Hepinize merhabalar arkadaşlar. Başarı Yolunda YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 8. sınıflar Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi 1. dönem 1. Yazılı sınav sorularına hep birlikte bakacağız. İsterseniz ilk soruyla hemen başlayalım. Bu arada arkadaşlar bu sorularımız %100 Milli Eğitim Bakanlığı ile ortak hazırlanmış sorulardır. Yani arkadaşlar bu videoyu sonuna kadar izleyen arkadaşlar eminim ki sınavlarından çok yüksek puanlar alacaklardır. Hemen dediğim gibi ilk soruyla başlayalım. Bize burada numaralı cümleler vermiş ve demiş ki numaralandırılmış olayları kader kaza ayrımı açısından değerlendiriniz demiş. Arkadaşlar kader neydi? Önceden belirlenmiş ve yazılmış yazılara denir. Kaza ise olayların zamanı gelince ve gerçekleştiği zamana denir. Ona göre bunları hemen cevaplayalım. Birinci şıkta demiş ki LGS Haziran ayının ilk haftasında yapılacak. Arkadaşlar bu nedir? Bu tabii ki de kadere girer. O yüzden 1'e kader yazalım. İkinci şıkta demiş ki okullar 20 Ocak 2025'te yarı yıl tatiline girecek. Arkadaşlar bakın buna yapılacak, girecek dediği için bu da aynı şekilde kaderdir. 2024-2025 eğitim öğretim dönemi 20 Haziran'da sonlanacak. Bu da bakın daha olmamış. Yapılacak, girecek, sonlanacak. Bu da daha olmamış. Aynı şekilde bu da kader. Ama dördüncü şıkta 2020-2021 döneminde LGS 5 Haziran 2021 tarihinde yapıldı. Bakın bu olmuş bitmiş bir şey. Onun için bu kazadır. Diğerlerinden farklı olarak buna kaza diyeceğiz. Ve bu sorumuz bu şekildeydi. Hemen ikinci sorumuza geçelim. İkinci sorumuzda bize bir paragraf vermiş ve demiş ki yukarıdaki paragrafta anlatılan durum Allah'ın evrene koyduğu hangi yasa ile ilgilidir demiş. Hemen bunu buradan bakacağız. Okuyalım metnimizi. Fotosentez bitkilerin, alglerin ve bazı bakterilerin güneş ışığını kullanarak karbondioksit ve suyu glikoz ve oksijene dönüştürdüğü bir biyokimyasal süreçtir. Bu süreç klorofil pigmentinin güneş ışığını absorbe etmesini başlar ve ardından bu enerji kimyasal bağların oluşmasını sağlamak için kullanılır. Fotosentez ekosistemlerin enerji kaynağı oluşturmasının yanı sıra atmosferdeki oksijen miktarını artırarak yaşamın sürdürülebilirliği için kritik bir rol oynar. Bu nedenle fotosentez sadece bitkiler için değil tüm canlılar için hayati öneme sahiptir. Burada arkadaşlar Allah'ın evrene koyduğu hangi yasa ile ilgilidir? Biyolojik yasa ile ilgilidir bu. Çünkü burada biyolojik olaylarla, fotosentezle, bitkilerden bahseder. Onun için bu biyolojik yasa ile ilgilidir. Bu şekilde yazabiliriz. Hemen üçüncü sorumuza geçelim. Bizde bazı olaylar vermiş burada ve demiş ki bu olaylar aşağıdaki yasalardan hangisiyle ilgilidir? Hemen okuyalım. Sevgi, kardeşlik, doğruluk, adalet, kul hakkı gibi ilkeler bu yasanın temelini oluşturur. Sanayileşen bölgelere göçler artar. Gelir dağılımı dengeli olduğunda yoksulluk azalır. Toplumun varlığı ve geleceği için adalet vazgeçilmezdir. Zaten bakın burada bize toplum dediği ve ayrıyetten bakın göçlerin olması, sevgi, kardeşlik, adalet, kul hakkı gibi ilkelerin olması, toplumun varlığı ve geleceğinin olması bize toplumsal yasayı götürür ve bu toplumsal yasadır.
Buna toplumsal yasa diyebiliriz. Hemen dördüncü sorumuza geçelim. Bu arada arkadaşlar bu soruya geçmeden önce size bir şeyden bahsetmek istiyorum. Kanala abone olup videoyu beğenen bir kişinin kanalına ben de abone olacağım. Bu kişi siz olmak isterseniz dediğim gibi kanala abone olup videoyu beğenirsiniz. Bu sayede sizin kanalınıza da abone olabilirim. Hemen dördüncü sorumuza geçelim. Numaralandırılmış açıklamanın irade türlerinden hangisi olduğunu yazınız. Burada hangi irade türü olduğunu yazacağız. Hemen okuyalım. Birinci şıkta demiş ki Allah'ın mutlak ve sınırsız iradesidir. Doğum, ölüm gibi olaylar buna bağlı gerçekleşir. Arkadaşlar buna hangi irade türüdür? Bu bizim iki irade türümüz bulunuyor. Külli irade, cüz'i irade. Bu külli iradeye girer birincisi. Doğum ve ölüm gibi olaylar külli iradeye girer. O yüzden birincisine külli irade diyoruz. İkincisinde ise insanın sınırlı iradesidir. Sorumluluk doğurur. Meslek seçimi, ibadet etmek bu iradeye bağlı gerçekleşir. Bu ise arkadaşlar kesinlikle cüz'i iradedir. Çünkü dediğim gibi külli irade Allah'ın belirlediği kader olarak geçer. Doğum, ölüm gibi olaylar. Ancak cüz'i irade ise insanın kendi yaptıklarıyla kaderini belirlemesidir. O yüzden kesinlikle bu cüz'i ilki külli irade. Hatta böyle nokta nokta yapmak yerine 1-2 yazalım. Birincisi külli irade, ikincisi ise cüz'i iradedir. Hemen 5. sorumuza geçelim. 5. soruda bize bir kavram vermiş ve bahsedilen kavram ve anlamını yazınız denmiş. Hemen okuyalım metnimizi. Bir gün sahabilerden biri Peygamberimizin Mescid-i Nebi'de ziyarete gelir. Sahabi Allah Resulü'nün yanına girdiğinde Peygamberimiz ona devesinin ne yaptığını sorar. Bu sahabi de Allah'a güvenip dışarı salıverdiğini söyler. Bunun üzerine Hazreti Muhammed şöyle buyurur. Önce deveni bağla, ondan sonra Allah'a dayanarak güvenseydin ya. Arkadaşlar bakın burada son cümlede zaten bize veriyor hangi kavram olduğunu. Bakın önce deveni bağlayıp ondan sonra Allah'a dayanarak güvenseydin ya derken burada bizde tevekkülden bahseder. Yani tevekkül arkadaşlar kişinin yani elinden geldiği şekilde o işi tedbirlerini aldıktan sonra Allah'a dayanıp güvenmesine tevekkül denir. Biz de aynı şekilde şöyle düzelterek yazayım. Tevekkül açıklamasını da yazalım buraya. Anlamını yazınız demiş. Çünkü tevekkül nedir? Kişinin gerekli tedbirleri aldıktan sonra Allah'a dayanıp güvenmesi diyelim. Allah'a dayanıp güvenmesi ve bunun sonucunu da Allah'a bırakmasıdır. Sonucu diyelim. Sonucunu Allah'a Bırakmasıdır. Bu şekilde diyebiliriz. Bırakmasıdır. Tamamdır. Bu sorumuz da böyleydi. Altıncı sorumuza geçelim. Çevremizde rastladığımız yanlış kader anlayışını 3 örnek veriniz. Yanlış kader anlayışını 3 örnek vereceğiz çevremizde rastladığımız. Biz ne diyebiliriz? Yanlış kader olarak ne diyebiliriz? Mesela sınavlarına çalışmadan 100 almayı bekleyen bir öğrenci. Sınavlara çalışmadan 100 almayı bekleyen bir öğrenci kesinlikle yanlış kadere girer. Yanlış kader anlayışına girer. Sınavlarda çalışmadan 100 almayı bekleyen öğrenci diyelim. Birinci olarak bunu yazalım. İkinci olarak ne yazabiliriz? Oturarak zengin olmayı bekleyen kasap mesela. Diyelim oturarak zengin. Hatta tüccar diyelim. Çünkü tüccar gezen bir şey. Oturarak zengin olmayı bekleyen tüccar diyelim. Tüccar. Ayrıyetten ne diyelim mesela? Virüs salgınından korunmak için muska yaptıran biri. Çünkü arkadaşlar virüs, yani nasıl diyeyim, bu da yanlış kadere girer. Çünkü korunmadan muska yaptıran kişi yanlış kadere girmiş olur. Virüs salgınından korunmak için muska yaptıran kişi diyelim. Bu şekilde de bu sorumuzu yapmış oluruz. Hemen 7. sorumuza geçelim arkadaşlar. Bize demiş ki 7. soruda İslam kültüründe Allah ile aracısız konuşma sebebiyle Kelimullah olarak nitelendirilen, mucize olarak Kızıldeniz'i ikiye ayıran ve Firavun ile mücadele eden İsrailoğullarına gönderilmiş olan peygamberin ismini ve kendisine verilen ilahi kitabın adını yazınız. Arkadaşlar Kelimullah olarak nitelendirilen, ayrıyetten bakın burada bize büyük ipucu veriyor. Kızıldeniz'i ikiye ayıran peygamberimiz ve Firavun ile mücadele eden İsrailoğullarına gönderilmiş olan peygamberimiz kimdir arkadaşlar? Hazreti Musa peygamberimizdir. Ve arkadaşlar Hazreti Musa peygamberimizin de ona gönderilen, ona verilen ilahi kitabın ismi de tabii ki de Tevrat'tır. Bu arkadaşlar yüce kitaplar ve ilahi kitapların kimlere verildiği soruları çok fazla önemlidir. Bunu böyle fosforlu renkle çizeyim ve buraya yıldız atayım. Bu sorular dediğim gibi çok fazla önemlidir. Sınavınıza çıkabilir. 8. sorumuza bize bir ayet vermiş ve demiş ki yukarıdaki ayeti yorumlayınız. Bu ayet size hangi mesajları vermektedir bize demiş. Hemen okuyalım. Allah yolunda mallarını harcayanların durumu 7 başak bitiren bir tane gibidir ki her başakta 100 tane vardır. Allah dilediğine kat kat fazlasını verir. Allah'ın lütfu geniştir. O her şeyi bilir. Yani arkadaşlar bize burada neden bahsetmek istiyor? Allah yoluyla harcanan her şey, Allah yani ibadet maksadıyla yapılan her şeyin Allah o kişinin nasıl diyeyim o malını arttırır. Çünkü bakın burada 7 başak bitiren bir tane gibidir ve her başakta da 100 tane vardır. Allah diye dilediğine kat kat fazlasını verir demiş. Biz de buraya ne yazalım? Kişinin elindeki ürün diyelim. Kişinin elindeki malı İbadet maksadıyla paylaşması diyelim. İbadet maksadıyla paylaşması durumunda Allah'ın arkadaşlar o kişiye o malı arttırıp bereketlendireceği bize burada anlatılmıştır. Allah'ın o malı artırıp bereketlendireceği müjdesi verilmiştir bu ayette. Biz de bu şekilde yazalım. Müjdesi verilmiştir diyebiliriz. Bu sorumuz da böyleydi arkadaşlar. Hemen 9. sorumuza geçelim. Arkadaşlar biliyorum ki artık sınavlarda böyle şıklı sorular çıkmıyor. Ancak yine de ben bu soruyu vermek istedim. Çünkü İslam'da kader anlayışı sınavınızda klasik olarak da çıkabilecek sorulardan. O yüzden bu soruyu dinlemekte de kesinlikle fayda var. Hemen sorumuzu okuyalım. Demiş ki sorumuzda İslam'ın kader anlayışı açısından bu kişinin tutumu ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Hemen okuyalım. Alkollüyken araç kullanan bir kişi kaza yapıp engelli kalır. O kazadan kendisini sorumlu tutar ve başkasını suçlamaz. A şıkkında kadere iman etmemiştir. Bu yanlış arkadaşlar kesinlikle. Kendisinin suçlu olduğunu kabul edip kaderini iman ediyor. Kaderi yanlış anlamıştır. Bu da yanlış. Kesinlikle doğru anlamıştır. Kadere dair bilgisi azdır. Bu da yanlış. Çünkü kendisi alkollüyken kaza yaptığını, engelli kaldığını bildiği için kazadan kendisini sorumlu tutuyor ve başkasını suçlamıyor. Ancak doğru bir kader inancına sahiptir. Bu yanlış. Çünkü ancak arkadaşlar D şıkkının doğru bir kader inancına sahiptir diyor. Bu kesinlikle doğrudur. Bu kişi doğru bir kader inancına sahiptir. Son sorumuza bakalım arkadaşlar. Yine bu da şıklı soru ve bu soruda sınavımızda klasik olarak çıkabilir. O yüzden bunu da okuyayım. İnsanoğlu kıyamet gününde şu 5 şeyden hesaba çekilmedikçe Rabbinin huzurundan bir yere kımıldayamaz. Ömrünü nerede ve nasıl tükettiğinden, gençliğini nerede geçirdiğinden, malını nerede kazanıp nereye harcadığından, bildiğiyle amel edip etmediğinden. Bu hadisten insanla ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Ömrünün sınırlı olduğuna kesinlikle ulaşılır. Çünkü burada zaten ömrünü nerede ve nasıl tükettiğinden deyince bunu buradan anlıyoruz. Yaptıklarından hesaba çekeceğine bu da kesinlikle hepsinde geçiyor bakın. Ömrünü nerede nasıl tükettiği, gençliğini nerede geçirdiği, malını nerede kazanıp kazanmadığı hepsinden hesaba çekilecek. Burada da gösteriyor zaten, doğru. İrade ve sorumluluk sahibi olduğuna, bu da kesinlikle doğru. Çünkü nerede geçirdiğinden dediği için hani her insanın irade ve sorumluluk sahibi olduğu burada bize aktarılır. Yaratılmışların en şerefsiz sayıldığında burada herhangi bir şey onunla ilgili bir şey dememiştir. Onun için şıkkımız D şıkkıdır. Dediğim gibi kanala abone olup videoyu beğenirseniz ben de sizin kanalınıza abone olabilirim. Diğer ders çalışma videoları da kanalımızda bulunmaktadır. Onları da dinleyerek diğer sınavlarınızda yüksek puanlar alabilirsiniz. Diğer ders çalışma videolarında görüşmek üzere.